Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Pinoo kodlama dersinde yapmış olduğumuz hareket algılama sensörü ile odama girmeyin projesini göstereceğim. Malzemelerimiz hareket algılama sensörümüz, buzzer modülümüz, e, kırmızı led modülümüz, yeşil led modülümüz, Pinoo kontrol kartımız, pilimiz, pil şapkamız ve dört adet gri bağlantı kablomuz. E, kodlamalarımız bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, odamıza birisi girdiğinde hareket algılama sensörümüzün önden geçtiğinde buzzer modülüm, e, buzzer modülümüz ses çıkartacak ve kırmızı ledimiz yanacak. Eğer biz odada değilsek de e, yeşil ledimiz yanacak ve odaya birisinin geldiğini haber verecek. Şimdi deneyelim. Evet arkadaşlar, buzzer'ımız ses çıkardı ve kırmızı ledimiz yandı. Ee, yeşil yeşil ledimiz de e, bize haber vermiş, içeri e, birisinin girdiğini haber vermiş oldu. Evet arkadaşlar, projemiz bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.